Sultan Abdülmecid II. Mahmud'un en büyük oğlu olarak 1 Temmuz 1839'da tahta geçti. Saltanatının ilk yıllarında çözümlenmemiş olan Mısır meselesiyle uğraştı. 1840 Londra Konferansı sonucunda Mısır sorunu halledildi. 1841'de Londra'da Boğazlar Sözleşmesi imzalandı. Bu sözleşmeyle Boğazlar uluslararası bir statü kazandı. 1839 yılında Reşit Paşa tarafından hazırlanan Tanzimat Fermanı yayımlandı. Azınlıklara önemli ayrıcalıklar verildi. 1853-1856 Osmanlı-Rus Savaşı Avrupa devletlerinin de yardımıyla Osmanlı Devleti tarafından kazanıldı. 1856 Paris Antlaşması'yla Osmanlı Devleti'nin toprakları Batılıların garantisi altına alındı. Sultan Abdülmecid 25 Haziran 1861'de öldü. Öldüğünde 39 yaşındaydı. Tahta geçtiği ilk yıllarda halkın umudu olmuştu.